Şimdi kas glute bridge yapacağız. İnanılmaz bir kalça bacak günü oluyor. Yani bugünden sonra yürüyebileceğimi düşünmüyorum. Daha iyi hissedersiniz. Dört, beş. Sonra daha kısa yolda yapalım. En son havada bekletebildiğiniz kadar bekletiyorsunuz. Şu an yanıyorum. <gasps> Efsane bir hareket. Bunu gerçekten deneyin. Sadece deneyin. Sonra bana yazın. Ee, yemeğe geldik. Çok güzel White Burger'e geldik. Şş, bir dakika böyle göstereyim. Şu patatese, şu burgere bir bakın. Şu bisepslere bir bakın.
Neyse dur. En sevdiğim, en sevdiğim patateslerden.
Bu sefer ben de trüflü aldım.
Dostum bu bir harika ya.
Cidden çok iyi ya.
Amazing ya. Çok iyi.
Serhat Doğramacı sponsorluğu gelmez. İnanılmaz iyi ya. Bir tane daha koyarsan canavar bizi yer. Vay! Bizi. Aa, Sofya ağaç ev istiyormuş. Sofya'ya ağaç ev yapalım mı?
Evet.
Düşeceğiz, beraber düşeceğiz.
Havlu da var.
Havluyla yüz kurulanmaz. Yüküm var omuzunu sırtla. Yolumuz çok uzun varamadık hala. Korkmana gerek yok çünkü buradayım bebeğim. Işığı kapasam bile gözünün önündeyim. Kaçmaya çalıştın ama sen önce ben. Sevmene gerek var önce kendini al. Bu şarkıyı söyleyen kim biliyor musun?
Kim? Sen.
Güneş. Hayır, Güneş. Ben Güneş'e aşığım biliyor musun?
Güneş kim? Güneş kim?
Şarkıcının adı.
Hayır, güneş kim?
Tamam, şarkıcının adı, bu şarkıyı söyleyen kişinin adı Güneş.
Ya işte tanıyor musun?
Evet.
Arka.
Dünyanın en güzel kadını ve en güzel sesine sahip insanı. Yaşasın, kurtardık. Tak tak. Kurtardık. Şimdi, aa, şimdi nasıl kurtaracağız? Podumuz hangisi? O değil, o aşağı.
Ay kurtardık polisi, yaşasın. Bir dakika, bir dakika. Ee, tasarımını hepsini bir göster bakalım bize. Büyüyecek. Nereye? Bir şey söyleyeceğim. Bu diş ne Ekrem? Bir de karakterin gerçeğini göstersene. Olması gereken ve olan. <laughs> Bak. Ne yapıyorsun? Enes'le tam on dört saattir falan <laughs> görüşmüyoruz. Şimdi görüşeceğiz. Bana tatlı aldım mı acaba? Tatlı istediğimi hissettim acaba. Selam yakışıklı. Oturabilir miyim?
Oturalım. <laughs>
Ya ışık çok güzel. Ne söylemek istersin bize?
Ne söylemek isterim? Ben kimi anlatayım?
İslam'ın yeni bir parçasıyım. Rap'in akıllı tahtasıyım. Cezin gözüm arkası. Bob Marley'in rastası. Muhammed'in aparkatı. Kavga edip dayak yiyen neydi?
O çocuğun arkasıyım.
Arkasıyım. Ne kadar garip bir söz anlamadım. Ama Stabil'i seviyorum. Postum atılacak. sekizde. Ne düşünüyorsun?
Ne düşündüğümü söylemeyeceğim.
Okey. Bu arada bu harbiden şimdi yemek yemiyor muyuz bugün?
Bugün.
Ha.
E, gitmedin, götürmedin beni.
Motor Fatih gelsin gidelim. Neden?
Bana güzel şeyler söyle diyor. Sen diyorsun ki Stan'ın yeni bir parçasıyım. Rap'in akıllı tahtasıyım. <laughs>
Ya her zaman güzel bir şey söylüyorum. Daha az önce söyledim. Lensim çıktı dedim. E, lensim çıktı demedim de. Seni görünce gözlerim şey oldu dedim işte.
Ne oldu?
Yanlış mı? Bilmiyorum. Parladı.
Hayır aşkım, parlayan benim, gözlerin kamaşacak.
Ha evet, kamaşıyor, doğru doğru.
Of ya. Erkeklere bir şey öğretmek ne kadar zor. Of ya. Ben,
Kaç adım attın söyle.
ben bugün yataktan çıkmadım.
Ha ezik.
bin altmış üç.
Bin mi? Oğlum tuvalete falan git gel de binden fazla yaparsın.
Bir şey söyleyeceğim. Ben uyudum bugün full. Sen bilmiyorsun. Ben seninle hep yatakta böyle yatarak konuşuyorum.
Aferin. Zaten on ikide falan uyanmadın sen bugün.
Evet, sonra ben bir daha uyudum dörde kadar falan.
Aferin.
Bir baktım gözlerimi açtım, eve biri gelmiş, Zeynep okuldan dönmüş.
Aferin. Çok iyi, aferin. Böyle devam. Sonra akşam, sonra akşam uyuyamayacaksın.
Ne demek böyle devam? Ben bütün hafta çalışıyorum, bir şey yapıyorum. Bir gün bir, bir günümü böyle geçireceğim. Ne olmuş? Ne eşüşüşü?
Ağlıyorsun. Savaşçı olman lazım biraz. Ya tamam.
Sen de savaşçı ol. İşe gir.
Savaşıyorum.
İşe gir.
Savaşıyorum.
İşe gir. İşe gir.
Antrenman yapıyorum.
Kamera açıkken söylemen lazımdı bunu.
Artık öğrendim.
<laughs> Evet, tint.
Tint, tint nasıl söyleniyor? Ne bu şimdi, e, parlatıcı gibi bir şey o zaman.
Hayır, tintin mantığı şöyle.
Kırmızılaştırıyor.
Gibi.
Rengini açıyor.
Ama rujdan bir tık daha kalıcı ve yapısı çok daha ince. İncecik bir katman oluyor. Yani dudağında bir şey var gibi hissetmiyorsun.
Anladım. Rengini açıyor. Etkisi de o kadar büyük olmuyor yani.
Yani evet.
Kıpkırmızı yapmıyor mesela. Canlandırıyor gibi.
Gibi.
Evet.
Gibi. Süreyim sana da.
Yok. Ben dedim ki yemekten sonra bir de tat, şey tatlıdan sonra bir de yemek de yiyelim dedim.
Ama karnım aç ondan.
Tam da bununla doyman lazım.
<laughs>
Şeker bombası bu.
Tatlıyla doyulur mu?
Tamam da şişer insan yani.
Ben protein yemeden doymam.
Şişman lazım. Protein dediğim Burger King mi?
Evet. Bir şey söyleyeceğim. Bu sefer tutturdun. Bak bu sefer güzele benziyor.
Bu sefer tuttu.
Tadına bir bak bakalım.
Geçenki de güzeldi bu arada.
Yani klasikti o biraz.
Siktir, bunun içi çok iyi gibi hissediyorum.
Nene bakayım.
Hmm.
İyidir, iyi duruyor. Ben de bakacağım.
Çok iyi duruyor.
Değil mi?
Harbi çok iyi duruyor. Hangisi senin, şu mu senin oluyor? Hızlı mı?
Hiç ben sevmem. Ben mantar sevmiyorum.
Ben anlamadım.
Çok iğrenç. Sen bunun tadına bak. Hmm.
Bayağı ya.
Evet, çok güzel.
Bu saatten sonra buradayım abi. Böyle.
Arkadaşlar çıktık.
Baksana lan Rize gibi şu şuraya içi baksana.
<laughs> Buralar böyle kardeşim.
Vallahi Rize'ye benziyor. Vay be.
Abi buralar böyle abi.
Bana mı diyorsun abi diye?
<laughs> Evet.
Yakışıklığımı gördüğü için insanlar beni unutmuyor, farkında mısın peki?
Bu arada Enes'i gerçekten unutmuyorlar.
<laughs> Ya oğlum abini unuturlar mı?
İnanamıyorum.
Şu ka-
Tatlıcıya gittik, tamam mı? Geçen geldiğimiz tatlıcı Bonavias diye bir yer.
şu tipi unutabilir misin abi? Şu tipi unutabilir.
Ben unutamadım.
Bir giriyorsun kaslı yapılı falan. Motoru zaten tarz. Dünyada kaç tane insanda.
Ya.
<laughs> Abartışa bak.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Sa- sanki Ducati'ye biniyorum ama.
<laughs>
Ama bu arada harbiden çoğu insanda yok. Herkesin gözü kalıyor bak. Nazar değecek motoruma.
Evet ya, bak bak adam bak. Geçen adam gözünü değil.
Gördün mü? Vallahi baktı. Vallahi.
Neyse dur. Tatlıcıdan çıktık.
Aa geri bak, geri bak. Allah çarpsın geri bak. Geçerken yürüdü biraz daha baktı ya.
Tatlıcıdan çıktık. Geçen geldiğimiz tatlıcı zaten. Bonavias. Söyledim mi ismini bilmiyorum. Çok güzel tatlıları.
Benim videodan bahsediyorduk. Ben demiştim.
Ha doğru. Enes'i tanıdılar. Dedi ki size geçen sefer waffle'lı bir şey vermiştim.
Adam ne verdiğini hatırladı bak.
Evet.
Bizi tanımayı geç, bana verdiği şeyi hatırladı adam.
Ben ben bile unuttum yani senin ne yediğini. Adam sana...
İşte abi.
Sonra burgerciye geldik. Banza geldik bu arada. İsmini söyledim bilmiyorum.
Çok iyi.
Mekanı ve burgeri gerçekten çok beğendim. Bu arada o burger ekmeğini patatesten yapmaları, ona çok şaşırdım.
Patates ve şeyde tereyağı kullanmamışlar mesela falan.
Evet, yumurta ve tereyağı yokmuş.
Çok garip.
Yani ya burada yaşanır abi ya.
Vallahi abi.
Bahçeşehir'de yaşanır ya.
Ben buraya taşınmak istiyorum.
Çok güzel.
Yandan çek ama yandan çek.
Arkasında Porsche var.
Bir arada benimki daha güzel duruyor.
Şey, e, sen motora bin git hadi, ben gidiyorum.
Alp'i çekti. Alp.
Bir tane Porsche'um var diye kendini bir şey sanma. <laughs> Güzel adam geliyor. Bir tur bindireyim mi diyor.
Şey, şey geçen şey oldu ya, bir tane çocuk senin motora bakıyordu böyle, benim motor nasıl falan diyordu arkadaşlarına.
Direkt binerim bu arada. Oğlum tam böyle yapıyordu bak.
Sonra biz geldik.
Bir Sude'yle çay içiyorduk.
<laughs>
Motoru bir yere koymuşum. Tenha bir yerde. on tane arkadaş grubu var böyle liseli gençler. Bir baktım hepsi motorun başında sohbet ediyorlar falan. Bir baktım tam bir tanesi bak tam şöyle yaptı, tamam mı?
Aynen tam böyle kaldı.
Şöyle bir Sonra ben de arkasından geldim şöyle dokundum omzuna. Dedim motor senin mi dedi.
Kardeşim motorun güzelmiş falan dedi.
Motorun güzel mi senin mi dedim. Dedi ki pardon, pardon.
Ha benim dedi.
Hayır demedi öyle.
Dedi dedi. Onu duydum ben.
Ben duymadım.
Evet benim dedi, sonra mahcup oldu indi abi falan yaptı.
Ha öyle mi dedim ben. Sonra disk kilidini açmaya indim.
Evet. Evet.
Sonra oradaki arkadaşları daha akıllıydı ama onlar. Abi kusura bakma falan dediler.
Evet.
Ya şu bu abi koyacağım kafasına.
Evet. Şimdi ben de Porsche binmeye çalışırken Alp gelecek diyecek ki hayırdır kardeşim senin ne işin var burada?
Gelsin.
<laughs>
Hayırdır oğlum.